Taşıtlar.
Bisiklet. Bisiklet, motorsuz olan, iki tekerleği bulunan, pedallı, insan gücü ile ilerlemeye yarayan bir ulaşım aracıdır. Genellikle spor yapmak için kullanılır. Farklı türde çeşitleri vardır. İşte bisiklet bu şekilde ses çıkarır. Gemi. Su üstünde yüzerek yol alan, insan ve yük taşımaya yarayan büyük deniz taşıtıdır. İşte gemi bu şekilde ses çıkarır. Motosiklet. Motosiklet, iki ya da üç tekerlekli, bisiklet benzeri, içten yanmalı motora sahip bir ya da iki kişilik ulaşım aracıdır. İşte motosiklet bu şekilde ses çıkarır. İtfaiye. İtfaiye, yangın söndürme işlemi ve bu işlemi yapan kuruluşa verilen genel addır. Yangın söndürmekle yükümlü personele itfaiyeci denir. İşte itfaiye bu şekilde ses çıkarır. Otomobil. Otomobil, yolcu veya yük taşımak üzere tasarlanmış, motorlu ve tekerlekli kara ulaşım aracıdır. Otomobil, yakıtla çalışan bir motor sayesinde hayvan gücü kullanılmadan, itmeden veya çekmeden hareket edebilen ve üzerindekileri de taşıyabilen bir taşıttır. İşte otomobil bu şekilde ses çıkarır. Uçak. Uçak, hava akımının başta kanatlar olmak üzere kanat profili parçaların alt ve üst yüzeyleri arasında basınç farkı oluşturması sayesinde havada tutunarak yükselebilen, ilerleyebilen motorlu bir hava taşıtıdır. İşte uçak bu şekilde ses çıkarır. Traktör. Traktör, tarla, bahçe, bağlarda kullanılan, tarım aletlerine çekicilik yapan, kendinden itimli motoru olan kara taşıtıdır. Genellikle çiftçiler kullanır. İşte traktör bu şekilde ses çıkarır. Ambulans. Ambulans, hastaneler arasında ya da hastaneye ulaştırmak amacıyla hasta veya yaralı taşımaya yarayan bir çeşit özel donanımlı motorlu bir araçtır. İşte ambulans bu şekilde ses çıkarır. Helikopter. Helikopter, dikey şekilde iniş ve kalkış yapabilen, havada sabit olarak hareket edebilen ve istediği şekilde manevra yapabilen hava taşıtıdır. İşte helikopter bu şekilde ses çıkarır.
Polis arabası. Polis arabası polisler tarafından resmi görevlerini yerine getirmek amacıyla kullanılan taşıttır. İşte polis arabası bu şekilde ses çıkarır.